Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı anısına basılan madeni 5 Türk Lirası piyasaya sürüldü. Hatıra olarak basılan madeni 5 TL'ler 100 milyon adet olarak piyasaya sürüldü. Hatıra paralar Darphane e-mağaza web sitesinden ya da Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü Beşiktaş mağazasından temin edilebilir. Hatıra olarak basılan ve piyasaya sürülen madeni 5 TL'nin özellikleri neler?
Cumhuriyet'in 100. yıl anısına 100 milyon adet sınırlı sayıda 5 TL değerinde madeni hatıra parası basılmıştır. Bakır, nikel ve çinko karışımıyla üretilen madeni 5 TL'nin çapı 28,15 mm, kalınlığı 1,70 mm'dir. Ağırlığı da 8,25 gram olarak belirlenmiştir. Kenarları tırtırlı olan 5 TL'nin dış halkada 8 köşeli Selçuklu yıldızı motifi ve bu motifin dış kontrolünün tekrarı kullanılarak derinlik kazandırılmıştır. Halka ve göbeğin birleşim yerinde ay yıldız yer alırken ortada Türkiye Yıldızı, Türkiye Yüzyılı logosu konumlandırılmıştır. Bunun solunda 5 rakamı, altta Türk Lirası yazısı ve yazının en altında 2023 yer almaktadır. Yeni hatıra 5 TL'lerimiz ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.